Ee, hem yeni aldığım mikrofonu denemek, kullanmak istiyorum hem de bir konudan bahsetmek istiyorum. Birçok insan e, paraya aşırı derecede önem verir hale geldi. Zaten tamam, para önemli bir şey. E, gerçekten yaşamımızı idame ettirmek için gerekli bir şey ama şimdi ben birçok insandan şu cümleyi duyuyorum. Ee, paranın ne önemi var? Her şey para mı? Sonra para el kiridir. E, para köpeğin olsun gibi cümleler duyuyorum. Ama sonra bu kişilerin para için her türlü cambazlığı yaptığını görüyorum. E, sonra kendi rakipleri hakkında uydurma yalanlar, iftiralar attığını görüyorum. Bunları duydukça dehşete kapılıyorum. Biz insanoğlu bu kadar vahşi miyiz? Bu kadar kötü müyüz? Nasıl bu kadar kötü olabiliyoruz? E, iyiliğini bildiğimiz, insanlığını bildiğimiz biri hakkında nasıl devasa yalanlar söyleyebiliyoruz? Bu korkunç değil mi? E, gerçekten insanlık öldü mü diyorum ya da demek istiyorum. E, her şey para değil diyen tüm insanlar e, para için her türlü kötülüğü yapacak şekilde programlanmış gibi sanki. E, biz insanlık olarak ne ara bu hale geldik? Hani örf ve adetlerimiz, hani geleneklerimiz, hani bizim e, misafirperverliğimiz, vicdanımız. E, bir de sosyal medyada e, işte Filistin'i paylaşıyoruz. E, köpeklere yardım e, paylaşımları yapıyoruz. İşte S M A hastası bebekler için paylaşım yapıyoruz ama söz konusu paraya geldiğinde ve bizim e, dezavantajımız olan, çıkarımız olmayan konular söz konusu olduğunda, e, parayla ilgili ucu bize dokunan şeyler olduğunda nasıl bu kadar kötü olabiliyoruz? E, lütfen bence insanlar kendini iyi tanısın, iyi tarsın, iyi ölçsün, biçsin. Bir de bir insanı birinden dinlemeyin, birden fazla insandan dinleyin, ona göre karar verin diyorum. E, videomun sesi nasıl çıktı bilmiyorum ama mikrofonla ilgili görüşlerinizi bekliyorum.